Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi yönle ilgili, pusula yönüyle ilgili alakalı daha doğrusu önemli bilgiler vermek istiyorum. Mıknatıs burada. Üstünü kapattık. Şimdi bu özel fırınlanmış. Ondan sonra çömleğimiz ve bunun altında da şöyle bir altın. Evet. Şimdi çubuk reaksiyonlarını görmek için, önemli bilgileri vermek için biz evvela şu mıknatısı bir alalım. Bunu sen alır mısın? Evet. Şimdi pusulanın verdiği çubuk reaksiyonları. Evvela bir küpe bakalım. Önümüzde bizim ne varmış? Evet, küp var. Yani şu anda fırınlanmış, çok yüksek oranda fırınlanmış küp olayı. Şimdi metale bakmak istiyorum. Bakın. Şu anda metali aldım. Çubuk hareketinde metali bana verdiği şekil aç kapa yapıyor. Birincisi pişmiş toprak. İkincisi kapalı alan. Şimdi mıknatıs neredeydi?
Ben de.
Bunu alalım. Şöyle arka kısma koyalım. Şimdi benim buradan baktığım zaman mıknatısı görmüyorum. Yani benim alanım değil. Önümde hedefim var. Şimdi mıknatısı biz metalin nerelerine koymalıyız? Yani bu videoyu çekmemdeki en büyük gaye yön olarak. Şimdi çubuğu tuttum. Bana aynı şekilde su işareti verir gibi, hatta ben şöyle çubuğu bozayım. Normalde bu bizim su işaretimiz, altın işaretimizdi. Şöyle alayım. Şüphelendiğim için bakıyorum, diyorum ki burada su yok.
Evet.
Yani su yok ama çubuk ne yapıyor? Bakın. Çubuk aç kapa yapıyor. Aç kapa yapıyor. Üstüne geliyorum. Bunu veriyor. Bir de şöyle alayım. Şuradan alayım. Metal işaretimiz. Metal işaretimizi aldıktan sonra normal yürürken bakın çubuk aç kapa yapıyor. Şimdi biz burada ne yapacağız? Mıknatısı şu yönüne koyalım. Arkadaşlar. Bu yöne koyduk. Yani bizim metalle mıknatısın iki yönü, orayı bir yan yana gösterirsen.
Gösteriyorum.
İki yönü. Çubuklarımızı kaldırdık. Şu anda tek vuruş yaptı. Geliyorum. Hatta ben şöyle yürüyeyim.
Bu şekilde. Geliyorum buradan şu şekilde bana yönünü veriyor. Neyse biz buradan gelelim. Şu anda bize tek vuruşla metalin üstüne getirdi. Mıknatısı alalım. Tam önümüze koyalım. Yani bizim önümüze koyalım. Yürüyeceğimiz yer konusunda tek vuruş yaptı. Yine aynı şekilde kesinlikle açılmıyor. Şimdi mıknatısta yön çok önemli.
Yani noktaladığımız yerin arka kısmına değil, ya ön ya sağ kısmına.
Yan veya ön. Ya da ne yapacağız? Biz mıknatısı çevireceğiz. Arazide diyelim ki noktamızı aldık. Noktamız burası.
Şüphelendik.
Şüphelendik, noktamızı aldık.
Evet.
Mıknatıssız. Ondan sonra ne yapacağız? Mıknatısı daire şeklinde gezdirip, daire şeklinde gezdirip bunu bu şekilde almamız lazım.
Birkaç yere.
Zira bir sonraki videomda ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Saygılar, teşekkürler.